Sağlıklı günler dileyerek bugünkü dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bugün ekonomik alanda yapılan inkılaplardan bahsedeceğim. Ekonomik alanda yapılan inkılaplar dediğimiz zaman bizim için 4 tane önemli konu başlığı var. Bunlardan bir tanesi İzmir İktisat Kongresi. İkincisi ticari alanda yapılan inkılaplar başlığı altında kabotaj kanununa değineceğiz. Üçüncüsü tarım alanda yapılan inkılaplar ve son konu başlığımızda sanayi alanda yapılan inkılaplara değinip konumuzu bitireceğiz. Tabi biliyorsunuz biz daha önceki dönemlerde de inkılapları sınıflandırmıştık arkadaşlar. Eğitim alanında yapılan inkılaplar, siyasi alanda yapılan inkılaplar, hukuk alanında yapılan inkılaplar, toplumsal alanda yapılan inkılaplar ve bugün 5. konu başlığımız ekonomik alanda yapılan inkılaplar. Bununla ilgili sorular şu şekilde çıkabiliyor genelde. İşte biliyorsunuz inkılap sınıflamasından sorular çıkıyor. Size 3 tane ekonomik alanda verilen inkılabı verip hangisinin farklı olduğunu sorabiliyorlar. Bir de inkılap ilke eşleştirmesi. Bazen de üçüncü soru tarzı da inkılabın özelinden sorular çıkıyor. İşte kabotajla ilgili sorular özel olarak soruluyor. Bunlara ders anlatım esnasında değineceğim arkadaşlar. Şimdi birinci konu başlığımız görebiliyorsunuz sanırım ekranda. İzmir İktisat Kongresi arkadaşlar. Şu tarihe dikkatinizi çekmek istiyorum. 17 Şubat 1923. Bu önemli bir tarih. Neden önemli bir tarih? Bakınız daha Kurtuluş Savaşı'nın siyasi kısmı sona ermemiş. Yani Lozan Barış Anlaşması daha imzalanmadığı bir tarih. Biliyorsunuz Lozan Barış Anlaşması hangi tarihte imzalanmıştı? 24 Temmuz 1923'te imzalanmıştı. Bunu da ne şekilde kodlamıştık derslerimizde? 24T23 şeklinde, yani plaka şeklinde arkadaşlar. Şimdi İzmir İktisat Kongresi'ne baktığımız zaman daha Lozan Barış görüşmeleri başlamamış. Daha Türkiye'nin kuruluşu resmi olarak ortaya konulmamış. Biliyorsunuz Lozan Türkiye'nin kurulduğunun resmi ve diplomatik belgesidir aynı zamanda. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanmış olması Mustafa Kemal'in milli ve bağımsız ekonomiye verdiği önemi gösterir. Şimdi sevgili gençler, şu çok önemlidir. İzmir İktisat Kongresi ile ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. İzmir İktisat Kongresi'ndeki temel amaç bir, bağımsız ekonomi, iki, milli ekonomidir. Şimdi İzmir İktisat Kongresi'nin kararlarına birlikte baktığımız zaman toplamda 1135 delege katılmıştır. Bu çok önemlidir. Neden? Çünkü oldukça geniş katılımlı bir kongredir. İkincisi, bu kongrenin başkanlığını Kazım Karabekir yapmıştır. Bu da önemli. Üçüncüsü işçi, tüccar, sanayici. Yani baktığımız zaman işçi, tüccar, sanayici, öğretmen toplumun çok geniş bir kesimi katılmış. Bakın buradan sorular çıkıyor. Ayrım gözetmeksizin toplumun farklı kesimlerinin bu kongreye katılmış olması bize neyi gösteriyor? Eşitlik vurgusu üzerinden halkçılıkla bağlantısını kurabiliriz arkadaşlar. Az önce de ifade ettiğim gibi İzmir İktisat Kongresi'nin temel amacı bağımsız ve milli bir ekonomi oluşturmaktır. Bu çok çok önemli. Ve bir diğeri de arkadaşlar 1923-31 tarihleri arasındaki ekonomik programın belirlendiği kongre olmasıdır. Tabii kongrede daha farklı görüşler de dile getirmiş arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Şimdi bakınız 1923 ve 1931 tarihleri arasındaki yapılacak olan ekonomik çalışmaların programlandığı bir kongredir. Mesela neye vurgu yapılmıştır? Kapitülasyonlar kaldırılmalıdır diye tartışılmış bu kongrede ve sonraki süreçte bakınız kapitülasyonlar bu kongreden sonra toplanacak olan Lozan'da kaldırılmış oluyor arkadaşlar. Yine ikinci önemli vurgulanan temel düşünce nedir? Kesinlikle diyor yabancı işletmelerin devlet tarafından satın alınıp millileştirilmesi gerekiyor. Hemen bakıyoruz kongreden sonra hızlı bir şekilde yabancı şirketler millileştiriliyor. Üçüncü konuşulan konu aşar vergisinin kaldırılması ki sonradan biliyorsunuz aşar vergisi de kaldırılıyor. Sanayiye destek verecek bankaların kurulması ki bakıyoruz arkadaşlar bu kongreden sonra sanayiye destek verilen çeşitli bankalar, işte Etibank'tır, Sanayi Maden Bankası'dır, İş Bankası'dır gibi bankalar kurulmuş oluyor. Yani bu da bize neyi gösteriyor değerli arkadaşlar? Burası çok önemli bizim için. 1923 ve 1931 tarihleri arasındaki önemli ekonomik faaliyetlerin burada bize planlandığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi özelde İzmir İktisat Kongresi'nin kararlarına baktığınız zaman ben bunlarla ilgili lütfen maddelerle birlikte yorumlarıma dikkat ederseniz çok çok sevinirim. Çünkü çıkan soru tarzları daha çok maddelerden ziyade o maddenin yorumu ile ilgili sorular çıkıyor. Öncelikle ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi tesislerine ağırlık verilecek diyor. Bakın bura çok önemli. Tekrar söylüyorum. Öncelikle ham maddesi yurt içinden temin edilecek sanayi dallarına ağırlık verilecek diyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Şu demektir. Siz ham maddesini yurt içinden temin ettiğiniz zaman ne olur? Dışa bağımlılığınız artar mı, azalır mı? Azalır. Peki sizin dışa bağımlılığınız azaldığı zaman milli ekonomiye geçmiş oluyor musunuz? Tabii ki geçmiş oluyorsunuz. Peki milli ekonomiye geçtiğiniz zaman hangi ilkeyle bağlantı kuruyoruz? Tabii ki milli ekonomi dediğimiz zaman ya da ekonomik bağımsızlık dediğimiz zaman hemen milliyetçilik ön plana çıkıyor bu maddede arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Buradaki amaç bir yerli üreticiyi desteklemek, Çünkü ham maddesi yurt içinden temin edilen ürün dediği zaman ürünü kimden alacağız? Yerli üreticiden. Bu yönüyle hem yerli üreticiyi desteklemiş oluyoruz hem de dışa bağımlılığı azaltmış oluyoruz. Bu bizim için önemli. İkinci önemli faktör arkadaşlar, ikinci önemli madde pardon, kısa sürede diyor, kısa sürede küçük işletmelerden büyük sanayi dallarına geçeceğiz. Yani bu neden önemlidir? Bakın üretimdeki artıştan bahsediyor. Çünkü küçük sanayi, küçük atölyeler, küçük tezgahlarda üretim yeteri kadar olmayacak. O zaman biz ne yapacağız? Hemen büyük işletmelere geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın burada küçük işletmelerden büyük fabrikalara geçişte devlet öncülük yapacaktır. Bu önemlidir. Çünkü gerekçelerini birazdan söyleyeceğim size. Devlet öncülük edeceği için de burada devletçiliğe atıfta bulunabiliriz arkadaşlar. Özel sektöre kredi verecek bankaların kurulması. Bu da kararlaştırılan maddelerden biridir ki sonradan birazdan göreceğiz. Sanayi alanında yapılan inkılaplarda İş Bankası'dır, Halk Bankası'dır, Etibank'tır, Vakıfbank'tır, Sanayi Maden Bankası'dır gibi bazı bankalar kuruluyor. Ama özel sektöre kredi vermek amacıyla özellikle İş Bankası'nın burada çok önemli etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü önemli maddemiz arkadaşlar, özel sektörün yapamadığı yatırımların devlet tarafından yapılmasıdır ki bu devletçiliğe vurgu var burada. Ama bakın tekrar sizden şunu özellikle rica ediyorum. İzmir İktisat Kongresi 1923 tarihinde toplanmış bir kongredir. Fakat devletçi ekonomiye bizim geçişimiz arkadaşlar 1929 ekonomik bunalımından sonradır. Lütfen ona dikkat edin. Fakat burada devletçiliğe ne yapılıyor? Atıfta bulunuluyor. Ama tam devletçilik diyemeyiz arkadaşlar. Özel sektörün yapamadığını devlet yapacak dedik. Yerli malı kullanımı ve tasarruf teşvik edilmelidir. Bakın arkadaşlar, bu da bizim için çok çok önemlidir. Özellikle biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde ticari alanda ahlaki bir değer oluşturan Lonca Teşkilatı ve bu Selçuklularda da Ahi Teşkilatı vardı. Bu teşkilatlar hem ekonomik kalkınmayı desteklerken bir yandan da arkadaşlar ekonominin ahlakını ortaya koyuyorlardı. O açıdan burada bence ekonominin ahlakı ön planda bulundurulmuş. Neden? Ne diyorduk burada? Yerli malının kullanılması ve tasarruf kültürü. Tabii tasarruf işin ekonomik ahlaki boyutuna katkıda bulunuyor. Vergi ve toprak reformları yapılmalıdır. Bu da arkadaşlar Ortaya konulan maddelerden biridir. O zaman ben bakınız İzmir İktisat Kongresi'nin bütün ruhunu, maddelerini göz önüne aldığımda iki temel kavrama ulaşabiliyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar kesinlikle milli ekonomi, yani öz kaynaklarımıza dayalı ekonomi. İkincisi de dışa bağımlılığı azaltan bağımsız bir ekonomidir. Ana ruhumuz bu. Şimdi sanırım İzmir İktisat Kongresi ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Geldik. Ulaşım alanında önemli gelişmeler olmuş arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında, bakınız Cumhuriyet'in ilk yıllarında ulaşım dediğimiz zaman önce bizim arkadaşlar aklımıza ne gelir? Demir yolları gelir. Şimdi hatta bilirsiniz yani yurdu baştan başa demir ağlarla ördük biliyorsunuz. Onunla ilgili marşlar da var. Şimdi devlet demiryolları kuruldu arkadaşlar. Neden devlet demiryolları kuruldu? Çünkü sevgili gençler özellikle devlet demiryollarının o dönemde biliyorsunuz taşımacılık sektöründe önemli bir özelliği vardı arkadaşlar. İlk yaptığımız şeylerden biri yabancıların elindeki, çünkü o zaman bizim demiryollarımızın büyük bir kısmı yabancılar tarafından işletiliyordu. Almanlar, Fransızlar tarafından işletiliyordu. Ne yaptık? Önce yabancıların elindeki demiryollarını satın aldık. Yani millileştirdik. Bakın lütfen şuraya çok dikkat edin. Şuraya çok çok dikkat etmenizi istiyorum. Demir yollarının satın alınıp millileştirilmesi milliyetçilikle alakalıdır. Eğer size sınavda verilen paragrafta, verilen soruda ana fikir millileştirme, yani yabancılardan satın alınması ve millileştirme ise arkadaşlar hemen milliyetçilikle bağlantı kuruyoruz. Ama millileştirildikten sonra eğer devlet tarafından işletilmesi vurgusu varsa o zaman devletçilik diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ulaşım deyince demir yollarından bahsettik. İkinci bir önemli konumuz deniz yolu. Şimdi burada önemli bir şey karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Nedir o? Buna lütfen dikkat ediniz. Kabotaj arkadaşlar. Bu da bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Kabotaj diyoruz. Tabii sevgili arkadaşlar nedir? Önce bir kabotaja bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti döneminde yabancılara verilen ayrıcalıklardan ötürü bizim limanlarımızda yük ve yolcu taşıma işi yabancı şirketler tarafından yapılıyordu. Bu hem ekonomik bağımsızlığa aykırı hem de arkadaşlar bizim milli ekonomik anlayışımıza aykırıdır. Ne yaptı Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar? 1926'da çıkarılan bir kanunla kabotaj kanunu çıkarıldı. Burası bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Kabotaj kanunu ile Artık limanlarımız arasında yük ve yolcu taşıma işi arkadaşlar Türklere verilmiş oldu. Yani bizim karasularımızda, bizim akarsularımızda, bizim göllerimizde, bizim denizlerimizde yük ve yolcu taşıma işi millileştirildi. Arkadaşlar Türk bandralı gemiler tarafından, yani Türkler tarafından yapılacak dendi. Şimdi bakın burası da aynı şey vardır. Aynı mantık demiryollarında olduğu gibi. Eğer size sınavda yabancıların elindeki işletmelerin millileştirilmesi veya Türkler tarafından artık yük ve yolcu taşıma üzerine bir atıfta bulunuyorsa arkadaşlar hemen milliyetçilik diyoruz. Ama biz yük ve yolcu işini millileştirdikten sonra arkadaşlar bu defa ne yaptık? Hemen akabinde doğal olarak devlet yük ve yolcu taşıma işini kendi sorumluluğunda, yani kendisi yürütmeye başlayınca onunla devletçilikle bağlantı kuruyoruz arkadaşlar. Ve bir önemli husus da Denizbank kuruldu. Tabii şu anda bahsettiğimiz Denizbank değil arkadaşlar. Şu anki Denizbank'ın hem sahipleri farklı hem özelleştirildi biliyorsunuz. Yabancılara bildiğim kadarıyla satıldı. Ama o dönemdeki Denizbank denizcilik faaliyetlerini yürütmek üzere yardımcı olması amacıyla, denizcilik faaliyetlerine destek olması amacıyla kurulmuş diyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum, Kabotaj Kanunu bizim için önemli bir kanun arkadaşlar.